Bizden bize de şimdi renkli bir düğüne gidiyoruz. Avrupa'nın tanınmış iş insanlarından Mevlüt Kabalar'ın oğlu Seçkin Kabalar, hayatını Gamze Kabalar'la birleştirdi.
Bizden bize programı olarak genç çiftlerimize ve konuklarımız adına başarılar, evlilik hayatında ve mutluluklar diliyorum. Tabii ki heyecanlısınız. Bu heyecanınıza eşlik eden konuklarınız, sizi bu gecede yalnız bırakmayan misafirleriniz için neler söylemek istersiniz?
Herkesin ayağına sağlık. Bizi bu mutlu günümüzde e, yolumuza eşlik ettiler. Herkese teşekkürler.
Ben de ben de çok teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Gelin hanım ve damat beyi bir adım öne davet ediyorum. Efendim burada bulunan bütün misafirlerimizden şöyle güçlü bir alkış gelir mi? Güçlü güçlü alkışlar gelsin. Gelin hanım ve damat beye gelsin alkışlar.
Sevgili izleyenlerimiz, Murat Lam'ın sahibi Sayın Sayın Mevlüt Kabalak aramızda. Bugün sevgili oğlunun düğünü var. Kendisi çok heyecanlı, çok mutlu ve sıcağı sıcağına görüşlerini almak istiyorum.
Mutluyuz. Teşekkür ediyoruz herkesten. Her gelenden teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Allah mesut bahtiyar etsin.
Özellikle bugün burada tatil biliyorsunuz. Bu kadar seçkin konuğun geldiği böyle düğünde, yani böyle güzel bir etkinlikte tarif edebilir misiniz duygularınızı? Gerçekten çok müthiş bir kalabalık var.
Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Ee, ne diyeyim yani?
Var olsunlar, ne diyebilirsiniz?
Var olsunlar. Sağ olun.
Mutluluk zaten yüzünüze yansımış.
Sağ olun. Sağ olun.
Buradan da sevgili bizden bize programlarına bir şey iletmek ister misiniz? Duygularınızı.
Teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız.
Keyifli düğünde hareketli anlarda yaşandı. Davetliler bir an olsun yerinde oturmadı.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize programının koordinatörü Sayın İş Adamı sevgili Sami Tombul aramızda. Sami Tombul Bey, önce buraya niçin, neden katıldığınızı öğrenmek istiyorum. Çünkü çok seçkin misafirlerimiz var.
Evet.
Bu, bu organizasyonda siz de varsınız.
Evet, öncelikle e, gelin ve damada e, Murat'la ailesine e, mutluluklar diliyorum. Bizi davet ettikleri için de teşekkür ediyorum. Ayrıca ben burada dediğim gibi program koordinatörü olarak davetliyim. Aynı zamanda şahsım ve T S V Herrenberg Türk Sporu adına da e, başkanımız adına ve yönetim kurulu adına da davetliyiz. E, Stuttgart'ta büyük bir salonda, Carl-Benz Arena'da muhteşem bir organizasyon. bin beş yüze yakın davetlinin böyle bir Weihnachten'da bir araya gelmesi muhteşem. Buradaki koordinasyonu yapan bütün arkadaşlara da kut-, e, teşekkür ediyorum ve kutluyorum. Müthiş bir düğün oluyor.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Alkışlar gelsin, alkışlar. Arkadaşlar önce Allah sonra size bak. Adam bize daha lazım. Nasıl istiyorsan öyle hatta. Hazır mıyız? Alkışlar gelsin, alkışlar gelsin. Salla. Yaşa, yaşa, yaşa. Oyna, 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 oyna.
Sevgili Bizden Bize programı izleyenlerimiz, şimdi damadın kuzeni Sayın Yalçın Bey ve abisi
Yasin Kavalar.
konuğumuz, hemen sıcağı sıcağına görüşlerini alıyoruz.
Gelenden, herkesten Allah razı olsun. Herkese iyi eğlenceler. Ne mutlu bugün kuzenimizin düğünü olduğu için. Gelenden de gelmeyenden de herkesten Allah razı olsun. İyi eğlenceler diliyorum herkese.
İçeride müthiş bir kalabalık var. Zannedersem bin beş yüz kişi, iki bine mi ulaştık?
iki bin, iki bine yaklaştık.
Borsa gibi çıktık yani.
Evet.
Yaklaştı. iki bin kişi varız.
Sizi biraz tanıyalım.
Ben Yasin Kavalar. Ee, Mevlüt Kavalar'ın yeğeniyim. Ee, Sadık Kavalar'ın oğluyum. Herkesten Allah razı olsun bugün bizle beraber oldukları için. Çok teşekkür ederim.
Osak osak yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü. Osak osak yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü. Anasının nazlı gülü oynatırlar seni. Yeah. Yeah. Helal olsun. Tek, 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 tek. Oo!
Var ol, var ol.
Ali Osman Baş bu ee, gelinin vekilen babası oluyoruz. Gelin ve damada mutluluklar diliyoruz.
Ee, Şenol Serenli, ben de gelin ve damat beye mutluluklar diliyorum.
Bütün elleri görmek istiyorum, uçuyorum. Helal olsun ya. Saat on iki. Helal olsun size. Helal.